Merhaba sevgili arkadaşlar, Hyundai i30'un sorunlarından bahsedelim. Hyundai i30, GD, motor yelpazesinde iki doğal emişli benzinli ünite bulunuyor: 1.4 ve 1.6. İkincisi 3 versiyonda mevcut, 120 beygir gücü ve direkt enjeksiyonlu, 135 beygir gücü ve ayrıca turboşarjlı 186 beygir gücü, i30 Turbo. Sırasıyla Gamma ailesinin motorunun modernizasyonundan önce 1.4, modernizasyondan sonra Kappa. Her ikisi de 100 beygir gücü geliştiriyor ve daha yenilerine göre hafif bir avantajla neredeyse aynı performansı sağlıyor. Dizel sevenler için 90 beygir gücünde 1.4 beygir gücü, genellikle filolarda kullanılır ve 110, 128 ve 136 beygir gücünde 1.6 CRDI, ayrıca 7 ileri DCT şanzıman seçeneği var. Tüm dizel motorlar bir partikül filtresiyle donatılmıştır, neyse ki sorunsuz, ancak rejenerasyon işlemi oldukça sık, hatta birkaç yüz kilometrede bir gerçekleşir. Yüzen bir volanın kullanımı tamamen terk edilmiştir. Tahmin edilebilir işçilik maliyetlerine sahip oldukça dayanıklı bir otomobildir. i30'un en ciddi arızaları 1.6 GDI motorlarda şanzımanın zayıf sızdırmazlığıyla ilgilidir. Yağ debriyajla birlikte parçaya girebilir ve debriyajın kaymasına neden olabilir. Bagaj kapağında korozyon ve genel olarak düşük renk dayanıklılığı. Ünitenin tam gücünü kullanırken sorunlar, gösterge panelinde motor arıza ışığı yanıyor. Sorun 1.6 CRDI turbo dizelde ve ortalama her 30.000 ila 40.000 kilometrede bir tıkanan yakıt deposundaki elek yanmış. Her serviste temizlik yapılması önerilir. Frenleme sırasında artan direksiyon titremesi. Fren diski sorunları. Genel olarak, orijinal disklerin ve fayansların dayanıklılığı en iyisi değildir. Tavsiye, daha kaliteli yedeklere yatırım yapmaktır. Piston sisteminden yağ sızıntısı veya dalması. 1.6 GDI, eksantrik mili konum sensörü kontasından sızdırıyor. Üretim başlangıcından itibaren, yaklaşık 100 kilometre sonra, otomobillerde, yatak dönüşüyle ilgili bireysel durumlar, genellikle garanti kapsamında çözülür. Tekerlek somununu sökme sorunları, somunun uçurumda yanlış döndürülmesi. Bu genellikle bir vulkanizatör hatasının sonucudur. Ancak ilk vidalama sırasında oluk ile somun arasında büyük bir boşluk olduğunu kabul ediyoruz. Bu, somunu açılı olarak sıkmaya yardımcı olur. Neyse ki, onarım pahalı değildir. Bu arabanın can sıkıcı yapısı, öngörülebilir bakım maliyetleri ve makul dayanıklılığı ile telafi edilmiştir. İkinci nesil Hyundai i30, dayanıklı bir kompakt araba arıyorsanız ilginizi çekebilecek başarılı bir modeldir. Ciddi arızalar nadirdir, çoğunlukla küçük sorunlardır.